Oğlum. Hoş geldin.
Yalancı. Yalancı! Anlat. Anlat beni nasıl kandırdığını anlat anne. Anlat!
Sus. Lütfen sus.
Benim babam kim? Hı? Benim babam kim anne? Babam kim?
Lütfen sus.
Babam kim benim? Söyle!
Sus.
Kim benim babam? Kim?
Sus lütfen.
Anlat kim benim babam? Kim? Kim diyorum kim? Söyle!
Mümtaz. Rüya. Rüya. Sadece rüya.
Oh, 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 oh.
Günaydın.
Heh.
Ay mis gibi kokmuş ya.
Günaydın güzel kızım. Oh canım. Otur.
Hoş geldin, hoş geldin. Bak bu senin kaçık anan. Hiç üşenmedi. Sabahın köründe kalktı. Cemrem biberli ekmek sever dedi. Hemen yaptı.
Annem.
Oh. Oh. Anca kızına çalış. Civan ne bulsa yer değil mi? Bir aydır dilimde tüy bitti be biberli ekmek, biberli ekmek diye.
Anca yaptım işte oğlum.
Kıskanma.
Otur ye bak sıcak sıcak soğutmadan.
Hadi saldırın, saldırın.
Ver, ver bir tane de bana da ver.
Al al al. Var ya senin elindeydi o kadar belli ki.
Afiyet olsun kuzum benim. Ceren'i de aradım ama açmadı. Uyuyor herhalde.
Ay bunun acısı fazla olmuş.
Ah Allah Allah.
Allah'ım şu sofraya hep birlikte oturmayı nasip ettin ya. Cemre'mi bize bağışladın ya. Sana şükürler olsun ya Rabbim.
Allah çok şükür ya Rabbim. O zeytinlerden alamıyorum ki ben.
Uzat oğlum.
Ha? Yeşilden uzat sonra. Al, hadi al sen.
Niye bitirirsin sen onu?
Al kurban ol. Al. Sen ye Civan'ım.
Lütfen marinaya gel. Seni bekliyorum.
Buyurun amirim.
Agah Bey Şahin'i yakaladık ancak bize konuşmuyor. Size söylemek istediği şeyler varmış.
Anlaşıldı. Tamam, geliyorum amirim. Kolay gelsin.
Hadi anneciğim görüşürüz.
Aa, yine nereye? Kızım. Kızım sen döndüğünden beri oradan oraya sekip durdun. Bir dizimin dibinde oturmadın. Ben şaştım kaldım vallahi.
Anneciğim çok az işim var. Hemen geleceğim merak etme. Hem baksana arkadaşlar hiç yalnız bırakmıyor. Agah Bey kesin talimat vermiş.
Başka türlü hayatta salmam zaten seni.
Çok geç kalmayacağım merak etme. Oh! Oh mis kokulum.
Hadi Allah'a emanet.
Günaydın. Ceren.
Abla işim var benim. Sonra tamam mı? Sonra.
Marina'ya.
Hoş geldin Agah Bey.
Bir de utanmadan suratıma bakıp pişkin pişkin. Hoş geldin Agah Bey, öyle mi? Bana bak lan şerefsiz. Bu senin benim ayağıma ikinci dolanman. Sen ne cibiliyetsiz, ne pislik bir herifmişsin lan. Kimsin lan sen? Kimsin? Sen benim çatımın altında yaşayan insanlara nasıl musallat olursun lan? Hı?
Doğrudur. Ne deseniz haklısınız Agah Bey.
Şimdi adam gibi konuş bakalım.
Kimin işi bu? Kim tezgahladı bunu? Kim yaptırdı bunu sana? Kim var arkanda konuş. Söyle lan. Söyle. Yoksa sülaleni önüme katarım.
Sen nasıl bir psikopatsın? Sen nerenin manyağısın ya?
Ah Ceren'cim. Hoş geldin. Ben de diyordum ne zamandır uğramıyor. İhmal ediyor beni.
Cemre'yle yaptığımız anlaşmayı konuşmaya geldim. Niye izlettin o görüntüleri? Ya da neye karşılık izlettin o görüntüleri? Sen beni ortaya koyduğuna göre Cemre'nin elinde seninle ilgili büyük bir şey var demek ki.
Filmin meşhur oldu demek.
Şeniz, seni öldürürüm. O görüntüleri bir kişi daha izlerse gözümü kırpmadan seni öldürürüm.
Aa, sen yoksa filmdeki performansını mı beğenmedin? Aa, eğer öyleyse dert değil canım. Bir daha çekeriz.
Bak benim şakam yok. En az senin kadar manyak olduğumu ikimiz de çok iyi biliyoruz. O yüzden o görüntüleri sileceksin, yok edeceksin.
Söz veremem. Bak arada ne kadar güzel işime yarıyor değil mi? Yalnız ne skandal. Cemre'nin bile kanı dondu. Seni o halde görünce.
Yok yok. Kesin. Kesin Cemre seni bitirebilecek bir şey biliyor.
O herkesin harcı değil. Canım. Hele Cemre'nin hiç.
Ben bunu yapabilirim ama. Bunu çok iyi biliyorsun. Üstelik benim elimde Mümtaz'la yaşadığın gizli aşkın kapı gibi kanıtı hala duruyor. Sen bunu unutmamışsındır.
Konuş lan. Konuş. Kim var bu işin arkasında? Kim var lan? Şeniz'in parmağı var mı bu işte? Söyle.
Tamam. Tamam konuşacağım.
İyi edersin.
Kimsenin suçu yok. Ben kendim yaptım. Beni kovunca intikam almak için yaptım. Hatam büyük Agah Bey. Ne olur bağışlayın beni. Sen kimsin be?
Şeniz Hanım'ın adını vermeyeceksin.
Nedenmiş o?
Sen suçu üstüne alacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.